AbdullahYıldız. Namazın Özü. Namazla ilk kez tanışıp namazın anlamını yaşlı bir Müslümandan ilk kez öğrenen bir mühtedi anlatıyor. Günde birkaç kez namaz için toplanıyorlar ve eğer hava yağmurlu değilse namazlarını açıkta kılıyorlardı. Uzun tek bir safta toplanıyorlar ve hacı da önlerine geçip imamlık yapıyordu. Hareketlerindeki düzen ve uyumla askerlere benziyorlardı. Hep birlikte Mekke yönüne döner, birlikte eğilir, sonra kalkar ve birlikte diz çökerek alınları üzerine yere kapanırlardı. İki secde arasındaki seccadesi üzerinde yalın ayak, elleri önünde bağlı, dudakları sessizce kıpırdayan ve kapalı gözleriyle derin bir huşu içinde dalıp giden imamın bütün kalbiyle dua ettiğini görürdünüz. Ötekiler imamların işitilmeyen sözlerini izliyor olmalıydılar. Böylesi içten bir duanın mekanik bir takım hareketlerle birleştirilmesi beni nedense biraz tedirgin ediyordu. Bir gün biraz İngilizce bilen hacıya bunu sordum. Tanrı'nın sizden ona duyduğunuz saygıyı eğilerek, dizüstü oturarak ve yere kapanarak göstermenizi istediğine gerçekten inanıyor musunuz? İnsanın sadece kendi içine bakarak, yüreğinin sükuneti içinde dua etmesi daha uygun olmaz mı? Bütün bu bedensel hareketlerin hikmeti ne? Daha bunları söyler söylemez pişmanlık duymaya başladım. Yaşlı adamın dini duygularını incitmek istememiştim. Fakat hacı hiç de gücenmiş görünmüyordu. Dişsiz ağzıyla gülümsedi ve şöyle dedi. Başka nasıl ibadet edebiliriz ki o Allah'a? O bedeni de ruhu da birlikte yaratmadı mı? Böyle olunca da insanın ruhuyla olduğu kadar bedeniyle de dua etmesi gerekmez mi? Bakın, biz Müslümanlar duamızı niçin böyle yaparız? Anlatayım size. Yüzümüzü Kabe'ye, Allah'ın Mekke'deki Beytül Harem'ine çeviririz ve biliriz ki o anda dünyanın neresinde olursa olsun namaz kılan bütün Müslümanların hepsi yüzlerini Kabe'ye çevirmişlerdir. Bir tek vücut gibiyizdir ve düşüncelerimizin merkezi de O'dur. Önce ayakta durarak Kur'an-ı Kerim'den okuruz. Bunu yaparken okuduğumuz kelamın insana hayatta dimdik ayakta kalması, sebat etmesi için verilen Allah kelamı olduğunun bilinci içindeyizdir. Sonra Allahu Ekber deriz. Bununla Allah'tan başka kulluk etmeye değer başka hiç kimsenin, hiçbir şeyin olmadığını dile getirir ve bunun apaçık gerçek olduğunu bir daha duyar ve bu gerçeğe bir daha tanıklık ederiz.
Sonra o her şeyden yüce olan Allah'a duyduğumuz saygıyı bu yüceliğin önünde eğilerek gösterir, onun gücünü, celal ve azametini övgüyle anarız. Ve onun önünde bir toz zerresinden, yokluktan, hiçlikten başka bir şey olmadığımızı, onunsa bizim yüceler yücesi yaratıcımız ve Rabbimiz olduğunu duyarak alınlarımızın üzerine coşkuyla yere kapanırız. Sonra alınlarımızı yerden kaldırır ve oturup günahlarımızı bağışlaması, bizi rahmetiyle yarlaması, doğru yöne yöneltmesi, bizi sağlık ve rızıkla nimetlendirmesi için dua ederiz. Onun haberini bize ulaştıran Muhammed'e, ondan önceki peygamberlere, bize, kendimize ve doğru yolu izleyen herkese Allah'ın selam ve rahmetini dileriz. Bize bu dünyada da öteki dünyada da iyilik ve güzellik ihsan etmesini niyaz ederiz Allah'tan. Ve sonunda da başımızı sağa sola çevirerek, nerede olursa olsun doğru yolda olan herkese selam vererek namazdan çıkarız. Peygamberimiz böyle namaz kıldı, böyle dua etti ve kendisini izleyenlere de böyle yapmalarını öğretti. Bu onların kendilerini isteyerek ve ta yürekten Allah'a teslim edebilmelerini, ki İslam'ın anlamı da budur ve onunla da kendi kaderiyle de barış içinde yaşayabilmelerini sağlamak içindir. Muhammed Esen'in Mekke'ye Giden Yol kitabından. Namazın, namaz için kıbleye yönelmenin, namazda Kur'an okumanın, namazdaki kıyam, rükû, secde, kade ve selamın derin anlamları ve hikmetleri doğrusu ancak bu kadar güzel ve özlü anlatılabilirdi. Rabbim böylesine derin ve hikmet yüklü namazlarla diri kalmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Namazın diğer hikmetlerini de Doktor Mehmet Sürmeli'nin Mavi Yayıncılık'tan yeni çıkan Bir Arınma Eylemi Olarak Namaz isimli kitabından okuyabilirsiniz. Kitaptan bir güzel cümle. Yüce Allah, Müslümanlara namazı emrederek hem Müslümanların kendisiyle manevi irtibat kurmalarını istemiş, hem de namaz vasıtasıyla Müslümanların ruhlarını takviye etmiştir.